Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli arkadaşlarına ve şerefli ailesinin üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, hayatımızda nice olumsuzluklar var. Kalbimizi huzursuz eden alışkanlıklarımız var. Zaman zaman olumsuzluklarımızdan, bu olumsuz alışkanlıklarımızdan uzaklaşma adına defalarca kararlar almışızdır. Kararımızı uygulama uzun menzilli de olamamıştır. O olumsuz haller yine hayatımızda varlığını devam ettirmiştir. Bütün toplumu kuşatan olumsuz bir halimiz var. Hayatımızda kocaman bir kara delik var. Bizi nasıl da kendisine çekiyor. Elinde ne sopası var ne de silahı var. Ama bütün bir toplumu kendine doğru, o kara deliğe doğru nasıl da sürüklüyor. Hem toplum bir sürüklenme hali içinde de değil. Bilakis koşa koşa o kara deliğe doğru süratle gidiyoruz. Bu derin olumsuzluk, bu kara delik her birimizin bir tüketim insanı olmamızdı. Yaşadığımız hayat, bulunduğumuz ortam nasıl da israfı teşvik ediyor, şiddetli bir şekilde hırs ve tamahı kamçılıyor, tahrik ediyor, insanların o zayıf damarlarını tutuyor, kendisine mahkum ediyordu. Artık her birimiz imkan ölçüsünde israf anaforunun içindeyiz. İsraf denilen yedi başlı ejderhanın kollarına nasıl da kendimizi gönüllü atıyoruz. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Zamanımızda biz müminleri en derinden yaralayan hançer, israf denen hançerdi. Bu hal bizde önce infak gibi muhteşem bir güzelliği hayatımızdan söküp alıyordu. Sonra neredeyse zekata ilişkin sorumluluklarımızı sulandırıyor, o hassasiyette yer alıyordu. Biz giderek bireyselliğin çukuruna düşüyor ve paylaşmak nedir? Dertlilere derman olmak nedir? Açların halinden anlamak nedir? Artık bu hassasiyetlerimizi gün be gün kaybediyoruz.
Bir gün Ankara'dayım. Kadim bir dostum, ağabeyime misafirim. Hastaneye gidiyoruz. Ağabeyim bir doktor görecekti. O doktoru görmek için gittiğinde ben de kantinde çay içeyim dedim. Kantin büyük ve zengince. Yemekler dahi var. Çayımı aldım, bir köşeye çekildim. Vakit öğle vaktiydi. Öğleye çok az bir zaman vardı. Öğle namazından sonra yemek yiyeceğimiz belli. Hem ağabeyim bugün görkemli bir lokantaya götürür. Hem gözüm, hem gönlüm, hem de midem doyar diye düşünüyorum. Bu arada kantindeki insanları gözlemliyorum. Kimi çay içiyor, kimi yemek yiyor, kimi tostla idare ediyordu. Dikkatimi çeken bir insan oldu. Daha kantinin kapısından içeri girerken dikkatimi çekmişti. Tabii bir hali vardı. Doğal ve tatlı bir hali vardı. Ama aç olduğunu anlamak zor değildi. Ben içimden hangi yemekleri tercih edecek diye düşünmeden edemedim. Ama o beni şaşırtıyordu. Hayretlere bırakıyordu. Kantinciden bir simit, bir de su aldı. Bir köşeye çekildi. Besmele ile simidini yemeye başladı. Kimseye bakmıyordu. Sanki kendi dünyası ona yetip artıyordu. Simitten bir parça koparıyor, onu ağzına sanki bir köfte atar gibi atıyordu. Ne kadar da iştahlı yiyordu. Simit bu denli güzel olabilir miydi? Meğer simit onun gözünde belli ki muhteşem bir nimetti. Bu çok belliydi. Adam huzurla simidini yiyor, suyunu içiyordu. Bu adam beni derinden etkilemişti. Kendimden utanmaya başladım. Nedenli nimetlerin kıymetini bilemeyen bir halin içinde olduğumu derinden duydum. Kendi kendime dövünüyordum. Ben nasıl bir insanım? Ben nasıl bir müminim diyordum. Karar vermiştim. Biraz sonra ağabeyim geldiğinde haydi iyi bir lokantaya gidelim diyeceği belliydi. Bense ağabey, burada da yemekler var. Burada bir şeyler yiyelim. Mesela karnımızı doyurmaksa burada da mümkün diye kararı veriyordum. Sonra gözlerim yine adama dönüyordu. Adam son lokmasında yiyor, hamd ediyor, suyunu içiyor, şükrediyor. O doğal ve tatlı haliyle kantinden çıkıyordu. Az sonra abim geliyordu. Haydi güzel bir lokantaya gidelim. Şöyle güzel bir ziyafet çekelim kendimize diyordu. O sözler beni etkiliyordu. Nefsim can atıyordu. Nefsim haydi kalk durma. Midem bir bayram etsin diyordu. Kararım gölgeleniyordu, gevşiyordum. Ama dedim ki, ağabey burada da yemekler var. Burada yiyiversek de olur diyebildim. Ağabeyim haydi haydi kalk, burada olur mu? Şöyle görkemli bir yere gidelim. Leziz yemeklerin olduğu bir lokantaya diyordu. Artık dayanamayacağım belliydi. Peki ağabey, madem ısrar ediyorsun gidelim diyordum.
Aslında gitmeyelim o halde deyiverse belki de moralim ciddi anlamda bozulacaktı. Nefsimin bütün bütün keyfi kaçacaktı. Nefsim kim bilir belki de beni kaç kez dövecekti. Böyle bir imkanı kaçırırsam onun acısını benden çıkartacaktı. Anlıyordum. Nefsle baş etmek meğer ki zorun zoruymuş. Koca Yunus'umuz nefs elinden inliyordu da öyle diyordu. Ne diyeyim, neyleyeyim? Nefs elinden, hırs elinden. Derdim kime söyleyeyim? Nefs elinden, hırs elinden. Gülüşü ben basamazam, hiç gıdasın kesemezem, dost yanına düşemezem, nefs elinden, hırs elinden. İktisat etmek vardı. İsraftan korkmak, kaçmak vardı. Böylece kazandığımızın binbir bereketli hale dönüşmesi vardı. Bereketli insan olmak vardı. İktisatlı hayatın hemen arkasından infak gibi bir güzellik doğacaktı. İnfak eden insan olmak vardı. Dün Müslümanlar böyleydi. Bunu yapmışlardı. Bu nedenle bir infak medeniyeti kurmuşlardı. Bir vakıf medeniyeti kurmuşlardı. Yeryüzü sakinlerine rahmet olmuşlardı. Bir iftar vaktiydi. Fırının önünde kuyruk vardı. En arkada yaşlı, nurlu bir insan duruyordu. Herkes pidesini ekmeğini almış gitmişti. Artık ortada kimsecikler kalmamıştı. Yaşlı adam fırıncıya yaklaştı. Kısık bir sesle, evladım bugün nafakamı temin edemedim. Ecel gelmezse yarın ödemek üzere bana bir çeyrek ekmek verebilir misin diyordu. İhtiyarın nurlu yüzü kırmızı kırmızı olmuştu. Bu derin hayanın çizgileriydi, halleriydi. Fırıncı bu güzel insanın halini hemen anlamıştı. Ne demek baba? Sana çeyrek ekmek değil, bütün ekmek vereyim. Helal olsun, paraya da lüzum yok diyordu. Yaşlı ve güzel adam, hayır yavrum, dörtte biri kafi. Belki üç yoksul daha gelir. Hem ancak dörtte biri kadar yüzümü kızartabiliyorum. Fazlasına tahammül edemem. Dörtte biri almak için de şartım yarın borcumu takdim etmektir diyordu. Fırıncı hayretle yaşlı ve bilge adama bakıyordu. Yaşlı adam çeyrek ekmeği öperek alıyor, yavaş ve sessiz adımlarla oradan ayrılıyordu. İleride köşe başında önüne bir köpek çıkıyor, yalvaran gözlerle açlığını ihtiyara anlatmaya çalışıyordu. Nur yüzlü ihtiyar, demek ekmeğin yarısı seninmiş diyerek çeyrek ekmeğin yarısını köpeğe veriyordu. Sonra camiye doğru yürüyordu. Elinde kalan üç beş lokma ekmek ve birkaç yudum su ile iftar ediyordu. Huzuru kalple Rabbi Rahim'ine hamd ediyordu.
Yaşlı ve nurlu adam sabah erkenden iş bulabilmek umuduyla çıkıyordu. Bir dükkancı, "Baba, şu karşıki çeşmeden kırbalarımızı doldur, sonra da yeni gelen şu eşyaları içeriye taşı," diyordu. Yaşlı adam sevinçle tüccarın dediği işi yapıyor, sonunda tüccar bir lira veriyordu. İhtiyar adamın nurlu yüzü daha bir huzurla tebessüm ediyordu. Bu yaşlı ve güzel mümin hemen fırıncıya koşuyordu. Dörtte bir ekmeğin ücreti olan yirmi beş kuruşu takdim ediyordu. Fırıncı ısrarla almamak için direniyor ama bu güzel insansa borcunu ödüyordu. Hayata nasıl bakıyorduk? Nasıl bir düşünüş ve duyuşun içindeydik? Bu bakış, düşünüş ve duyuş hayatımızın merkezi oluyordu. İfade ettiğimiz gibi bir tüketim toplumu olmuştuk. İsrafın su gibi, hava gibi doğallaştırıldığı bir ortamın içindeydik. Neredeyse israfı hayatımızın ana çizgisi haline getiriyorduk. Oysa israf ve ihlas birbirini itiyordu. İsraf içinde olan giderek ihlasını kaybediyordu. İsrafı yükselenin ihlası düşüyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.